Sufyan'ın hanımı Hind, Vahşi adında bir köleyi kiraladı. Gideceksin, Hazreti Hamza'yı şehit edeceksin diyordu. O devamlı Hazreti Hamza'yı takip ediyordu. İşte o Vahşi tam isabet ettirdi. Hazreti Hamza Efendimiz'i okla şehit etti. Şehit olunca o Hind denilen kadın geliyor. Hazreti Hamza Efendimiz'in karnını açıyor. Kalbini çıkarıyor. Ciğerini çıkarıyor. Dişleriyle ısırmaya başlıyor. Kulaklarını kesmişler. Burnunu kesmişler. Bacısı Safiye anamız, Atike anamız elinde su ile buraya Peygamberimizi aramaya geliyorlar. Geldiklerinde kardeşleri Hazreti Hamza'nın şehit olduğunu, o ciğerlerinin, o kalbinin böyle çiğnendiğini görünce, ey Medineliler, Hazreti Hamza'nın ağlayanı yok mu? Bizim kardeşimize ağlayan yok mu diye feryat ediyorlardı. İşte Hazreti Hamza Efendimiz o çevrili yerin içindeki çevrili yerde yatıyor. 70 tane daha Uhud şehidi var yanında. Evet, muhterem kardeşlerim, o kadar, o kadar şiddetlenmiş ki savaş. Sümeyye Hanım geliyor buraya. Eyne Resulullah, eyne Resulullah. Ya Sümeyye, kocan şehit oldu. Kocamı istemiyorum, eyne Resulullah. Peygamber nerede? Resulullah nerede? Sümeyye Hanım, bak çocukların da şehit oldu. Olsunlar. Resulullah nerede? Resulullah'ı gösterin bana. Yeter ki Resulullah sağ olsun. Kocam, evlatlarım feda olsun diyordu. Ve Resulullah'ı sağ salim görünce Allah'ına şükretti. Hele hele muhterem kardeşlerim, burada yaşanan bir olay daha var. Onu anlatmadan geçemiyorum. Peygamberimiz buyuruyor ki, bakın burada bir şehit var. Bunun sahibi kimse gelsin bakayım. Geliyorlar, bakıyorlar ki tanınmaz halde. Hanzala adında bir sahabi. Hanzala Medine'nin çirkin erkeklerinden biri. Ama Medine'nin en güzel kızı onun çirkinliğine bakmadan kalbinin sevgisine inanarak onunla evlenmiş. Gerdeğe girmişler. Haber gelmiş ki Uhud'da savaş var. Hanzala daha yıkanmaya vakit bulamadan buraya savaşa geliyor.
Burada çetin bir savaşa giriyor, şehit oluyor. Peygamberimiz gördüğü manzarayı anlatıyor. Bunun sahibi kim gelsin? Hanımı geliyor, ya Resulullah bu benim kocam Hanzala, tanınmaz halde. Diyor ki bunda enteresan bir şey var, ne oldu ki?
Oo, sarayı.
Diyor ki ya Resulullah biz daha bugün gerdeğe girdik.
Kralın sarayıymış orası.
Yıkanmaya fırsat bulamadan Resulullah'a bir şey olur diye Uhud'a savaşa koştu diyor, daha yıkanmadı diyor. Hiç üzülme. Onun melaikeler yıkıyordu, gözümde gördüm. Asli melaike olarak tarihe geçmiştir Hanzala. İşte Müslümanlar burada çetin bir mücadele verdiler ve maalesef Uhud'da mağlubiyetle ayrıldılar okçuların sayesinde. Emre itaatsizlik. Demek ki her yerde emre itaat edildiğinde her şey yoluna giriyor muhterem kardeşlerim. Allah'ım Uhud Dağı'nda şehit olan şehitlerin piri Hazreti Hamza Efendimizin, Uhud şehitlerinin, başta Peygamberimizin ve bütün sahabe-i kiramın şefaatlerine bizleri nail eylesin. Allah ziyaretimizi kabul etsin. Allah gözümüzden akan yaşları cehennemi söndüren su eylesin. Allah cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Allah cümle geçmişlerinize gani gani rahmet etsin. Ziyaretlerinizi ibadete dönüştürsün inşallah. El Fatiha.